Peygamberimize sordular. Kıyamet ne zaman ya Resulallah dedi. Peygamberimiz aleyhisselam adam dizleri üstüne çöktü ve bekledi. Allah Resulü uzunca bir müddet cevap vermedi. Nice zaman sonra Resulullah sordu. Bana kıyametin saatini soran nerede dedi. Kimdi o? Bana kıyameti soran kimdi? İçinizde hanginizdi? O adam dizleri üstüne ayağa kalktı. Yarım böyle ayağa kalktı. Benim ya Resulallah dedi. Allah Resulü şöyle cevap verdi. Bakın ben bunu değerli kardeşlerim İbn Kesir'in Ölüm Ötesi Tarihi isimli El Bidaye ve Nihaye isimli eserden derlenmiş bir eserden aktarıyorum bu hadisi şerifi. İdareciler zulmettiklerinde, zalimler idareci olduklarında, yıldızlar ve falcıların verdiği haberlere itibar edildiğinde, kıyameti söylüyor Resulullah. Şu gün şu tarih demiyor, alametlerini söylüyor. Bugün falcılara itibar ediliyor mu edilmiyor mu? Adam burcuna göre eş arıyor ya. Burcu diyor uymazsa diyor geçim olmaz diyor. Ne alaka? Biraz sen sabırlı ol, biraz kadın sabırlı olsun, gül gibi geçinirsin. Yengeç burcu bana iyi gelmiyormuş diyor. Ha, balık iyi gelir, bekle sen. Bekle bakalım. Burca göre eş aranır mı ya? Böyle delilere rastladım ben. Peygamber Efendimiz buyuruyor. Zalimler idareci olmadıkça, falcılar ve sihirciler, yıldız fallarından haber verenler tasdik edilmedikçe, kader yalanlanmadıkça, aman ya Rabbi, hadisi şerife bakar mısınız? Kader yalanlanmadıkça ve nihayet emanetler ganimet sayılmadıkça, yani devletin hakkını çarçur eden, yiyip içen adamlar zuhur etmedikçe kıyamet kopmayacak diyor Resulullah. Bunlar olduğu zaman kıyameti bekleyin diyor Peygamber Efendimiz.